Gündem Özel programının konuğu Cumayeri Belediye Başkanı Mustafa Koloğlu oldu. Mehmet İbrahimoğlu'nun sorularını yanıtlayan Koloğlu, Yaka Mahallesi dediğimiz bir yer var. Otogarı orada konuşlandırmak istiyorum. Bunun da yerini tam belirlemedik. Kent konseyine getireceğiz. Orada değerlendireceğiz. Cumayerliler hangi konumda olmasını istiyorsa orada olacak. Ortak bir karar verelim istiyorum dedi.
Aslında benim e, düşünceme göre Yaka Mahalle dediğimiz Cumayeri'nin e, son mahallesi.
Geleceğiz mi?
Yani E beşten girdiğimiz zaman en sondaki mahallemiz Yaka Mahalle.
Hı. E, tabii.
Dolayısıyla biz otogarın e, orada konuşlanmasını e, istiyoruz. Ben şahsi olarak benim düşüncem böyle. Ancak bunun da yerini e, tam olarak belirlemedik ki kent konseyine vurgu yaptık.
Hmm.
Benim düşüncem bu şekilde, ancak bunu kent konseyine getireceğiz. Orada değerlendireceğiz. Kent konseyindeki Cumayeri ile ilgili insanlar hangi konuda, hangi konumda olmasını istiyorlarsa oraya yapacağız.
Hmm.
Yani muhtemelen orası olacak ama ben Cumayeri halkının da bu konuda düşüncelerini almak istiyorum. Ortak bir karar verelim. Bir kere karar verelim, ona göre yapalım. Ama otogar, otogarı yapacağız. Yerinde kent konseyi belirleyecek.
Kaçak yapı değil, burada özellikle inşaat yapılaşması oldu. Bazı müteahhitlerimiz burada. Tüm müteahhitleri suçlar pozisyonuna gelmek istemiyorum. Ruhsat almışlar, arka arkaya binalar yapılmış. İnsanlar binalara girmiş, iskan alamamışlar. Bunları çözmek istiyoruz dedi.
Hızlı bir inşaat yapılaşması oldu Cumayeri'nde. Dolayısıyla bazı müteahhitlerimiz, burada tabii bütün müteahhitlerimizi de bir suçlar konuma da düşmek istemiyorum açıkçası. E, arka arkaya e, ruhsatlar almış, işte e, bir sürü bina yapmış. E, hızlı bir şekilde bina yapmaya devam ediyor. Fakat geride e, artık insanlar binaların içerisinde oturmaya başlamış ama bir şekilde iskanını alamamış.
Hmm.
İskanını alamadığından dolayı hala şantiye elektriği ödüyor, pahalı ödüyor.
Hmm.
İşte e, bazı binalarda e, şey bile yok. Yani binalara sayaç bile takılmamış. Sadece girişte şantiye sayacı var gibi. E, özellikle seçim çalışmaları esnasında e, gittiğimiz evlerde bu konuda ciddi bir e, sıkıntının olduğu dile getirildi. E, ve biz bununla alakalı çalışma yapıyoruz. E, İnşallah bu e, iskan meselesini çözeceğiz.
Hmm.
İki parti de Cumhur İttifakı'nın partisi M H P ve AK Parti Cumhur İttifakı partileridir. M H P de onlardan bir tanedir. Her ne kadar parti değiştirsek de ittifakın içerisindeyiz. Düzce noktasında beş ilçeyi M H P aldı. Cumhur İttifakı Düzce'de on sıfır yaptı. Benim şahsi olarak M H P'ye geçtiğim, neden AK Parti'den geçmediğim ile alakalı aday tanıtımında bir cümle kullanmıştım. AK Parti içerisinde siyaset yapma şansım kalmadı demiştim dedi.
E, AK Parti ve e, Milliyetçi Hareket Partisi Cumhur İttifakı'nı oluşturan e, Büyük Birlik Partisi ile birlikte e, Cumhur İttifakı'nı oluşturan partilerden e, bir tanesi Milliyetçi Hareket Partisi.
Evet.
E, dolayısıyla e, her ne kadar e, parti değiştirmiş isek de ittifakın hala içerisindeyiz. E, özellikle Düzce noktasında biliyorsunuz beş tane ilçeyi Milliyetçi Hareket Partisi aldı.
E, ancak şöyle bir durum var ki e, Cumhur İttifakı e, Düzce'de on sıfır yaptı. E, bütün e, belediyeler yine Cumhur İttifakı'nın içerisinde. E, benim şahsi olarak neden e, Milliyetçi Hareket Partisi'ne e, geçtiğim, e, AK Parti'de neden devam etmediğimle alakalı e, aday tanıtım programı esnasında bir cümle kullanmıştım. Hatta bunu zaman zaman so- e, söylüyorlar, bana hatırlatıyorlar. E, benim e, AK Parti içerisinde e, siyaset yapma imkanım kalmadı diye bir cümle kullandım. E, hepsi bunun içerisinde.
Yarış pisti biraz çetrefilli bir konu. Hala proje ile alakalı net bir bilgim yok. Projenin mali yapısını bilmiyoruz. Finansmanını bilmiyoruz. Ümit Yılmaz belediyemizi ziyaret ettiğinde Sofuoğlu ile birlikte bir araya geleceğimizi söyledi. Projenin durumuna bakacağız dedi.
E, hala projeyle alakalı e, net bir bilgim yok. E, proje alanını biliyoruz e, ama projenin mali yapısını bilmiyoruz. E, bir de finansmanının kimler tarafından yapılacağını bilmiyoruz. Bununla alakalı geçenlerde e, Sayın Milletvekilimiz Ümit Yılmaz e, belediyemizi ziyaret ettiğinde bize e, hatta basına da söyledi bunu. E, AK Parti Milletvekili Sayın Sofuoğlu, e, bizim milletvekilimiz e, ben, üçümüz birlikte bu konuyla alakalı bir araya geleceğimizi söyledi. Hmm. Zannediyorum Sayın Sofuoğlu'yla bu konuda bir temasa geçecek. E, biz de e, işin içerisinde olacağız mutlaka. E, projenin durumuna bakacağız. Yani e, Cumayeri Belediyesi şu anda ciddi anlamda e, borç yükü altında olan bir e, belediye. E, otuz beş milyon civarında borcu var. E, bu ciddi bir borç. E, e, tabii biz e, bu borç var diye bu projelerimizi hayata geçirmeyeceğiz değiliz elbette. Biz bu projeleri öyle veya böyle bir şekilde e, finansman sağlamak suretiyle bunları hayata geçireceğiz. Ancak bizim bu yarış pistine e, ciddi anlamda bir kaynak aktarma gibi bir imkanımız yok. E, duruma bakarız. Bu işin finansmanını işte e, Spor Bakanlığı mı yapacak? E, Sayın Sofuoğlu bu işin e, finansman ayağında herhangi bir noktasında olacak mı? Ya da işte Motor Sporları Federasyonu noktasında nere, işin neresinde olacak veya farklı sponsorlar e, bu işin içerisinde olacak mı? Ona bakacağız.
Evet.
E, birileri bu işin e, altına, taşın altına elini koyarsa biz de Cumayeri Belediyesi olarak elbette taşın altına elini koyacağız, elimizi koyacağız. Çünkü e, bu proje Cumayeri için e, hem tanıtımı noktasında e, ciddi bir katkı sağlayacak hem de ekonomik anlamda hem Cumayeri hem Düzce noktasında ciddi bir e, ekonomik katkısı olacak.
Baya baya.
Dolayısıyla biz bunu destekliyoruz projeyi. Ancak e, şunu da bir şerh olarak koymak lazım. Cumayeri Belediyesi'nin zaten olmayan kaynaklarının tamamını buraya aktarmak suretiyle Cumayeri'nin geleceğini de ipotek altına e, aldıracak bir e, konuya da imza atamayız. Bunu da buradan söylemek istiyorum.